Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Karşınızda konuk takım Atletico Madrid ve Karşınızda Galatasaray.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Duayen yorumcumuz Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Avrupa'nın devlerinin sahne aldığı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla karşınızdayız. Galatasaray Atletico Madrid'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, heyecan dolu ilk maç bizi bekliyor. Hiç şüphesiz her iki takım da galibiyetle başlayıp moral depolamak isteyecektir.
Galatasaray'ın ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i.
Hücumdaysa Victor Osimhen var.
1 numara Uğurcan Çakır, 6 numara Davinson Sanchez, 42 numara Abdülkerim, 34 numara Lucas Torreira, 10 numara Leroy Sané, 53 numara Barış, 20 numara İlkay Gündoğan ve 45 numara Victor Osimhen. Galatasaray Stadyumuna çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Şimdi Atletico Madrid'in ilk 11'ine bakalım. Kalede Jan Oblak, Robin Le Normand ve Jose Maria Jimenez savunmanın göbeğinde. Pablo Barrios ve Koke merkez orta sahada. Hücumda ise Alexander Sörloth ve Julian Alvarez var. İlk düdük geldi. Keyifli seyirler diliyorum. Singo. Abdülkerim Bardakçı. İsmail Jakobs. Topun kontrolünü kaybettiler.
Davinson Sanchez. Singo. Galatasaray'dan top kaybı. Kritik bir pas arası. Bu topla tehlike yaratabilir. Ve bu şut kaleyi bulmuyor. Yandan dışarı gitti. Kötü bir şut denemesi. Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Sörloth. Maçın ilk golünü atma fırsatı ayağına kadar geldi ama kaçırdı.
İlk dakikalarda bu kadar net bir fırsat bulmuşken bunu atması lazımdı.
Leroy Sané. Davinson Sanchez. İleri uçta pres yaptı ve bu topu kaptı.
Lütfen dikkat. Mavi renkli bir sırt çantası bulunmuştur.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Sahibinin danışmanlık yapması rica olunur.
Şuta müdahalesinin ardından top sekiyor. İleride bir baskıyla rakibi pasını kesiyor. Ve top dışarıda, taç. Torreira orada hafif bir presle karşılaştı. Ve rakip oyuncu bu hata sonlandırıyor. Harika bir ara pası gönderdi. Osimhen ve bu şutu kurtarıyor. Bu faul kararıyla serbest vuruş kazanıyorlar. Yaptığı faul sonrasında sarı kartı görüyor.
İtiraz edilecek bir karar olmadığını söyleyebilirim.
Pablo Barrios. Pablo Barrios. Atletico Madrid topu rakibe veriyor.
Singo. Mario Lemina. Nefis bir müdahaleyle topu kazanıyor. Lenormand. Pablo Barrios. Julian Alvarez. Beraberlik sürüyor ve şimdi en doğru opsiyonu bulmak için paslaşıyorlar. Topun gitmesine izin vermiyor.
Müthiş bir müdahale. Topun önüne geçti ve tehlikeyi önledi.
Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. Çok iyi bir pas arasıyla atak sonlandı. Sert bir pas gönderdi ve top dışarı çıktı. Kale vuruşu. Koke. Hanko. Alex Baena. Çok iyi müdahale. İki takım da orta sahada topu bir türlü kontrol edemedi.
Orta sahadaki topa sahip olma mücadelesi sürüyor.
Torreira. Aradan nefis gönderdi. Sane tam zamanında yetişti. Gol, gol, gol! Karşılaşmanın ilk golü geldi.
İşte doğru pozisyon almanın ne kadar önemli olduğunun kanıtı niteliğinde bir gol. Derslik bir gol. Geriye sadece yakın mesafeden kaleye vurmak kalıyor. Okan Buruk skorda öne geçmelerinin sevincini yaşıyor. Fakat bir yandan da oyuncularının rehavete kapılmasını istemiyor.
Ve santra vuruşuyla maç devam ediyor.
Galatasaray'ın golü 5 numara Victor Osimhen.
Atletico Madrid rakibinin bir gol gerisinde. Alex Baena topu söktü aldı. Galatasaray topu kaptırdı.
Maçın ilk yarısının son dakikalarında ev sahibi takım küçük bir farkla galip durumda.
İlk yarıda gayet iyi bir oyun oynadılar ve şu ana kadar kalelerini gole kapatmayı başardılar. Kontrolü ellerinden bırakmayarak soyunma odasına 1-0 önde girmeye çalışacaklardır.
Marcos Llorente. Marcos Llorente. Harika bir müdahale ve top taca çıktı. Giuliano. Atletico Madrid için kanatta boş bir alan var. Ve top dışarıda. Taç Atletico Madrid'in. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Hücumda topu kaptı ve şimdi büyük tehlike yaratabilir. Uğurcan Çakır bu topu rahatça kontrol ediyor. Dördüncü hakemin tabelası bir dakikayı gösteriyor. Hücum bölgesinde bir pas arasıyla topu kaptı. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor. Julian Alvarez ilk 45 dakikada etkili bir performans sergileyemedi ve kendi standartlarının altında kaldı.
İlk 45 dakikada kendi standartlarının üzerine çıkamadı. Devre arasına mağlup girdiler ve takımının hücumda onun üretkenliğine ihtiyacı var.
Karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Atletico Madrid rakibinden bir farkla geride. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ve şansını deniyor. Uğurcan Çakır'dan harika bir kurtarış. Ceza sahasının içine gönderildi. Orta mesafeden kafayı vurdu fakat top yandan çıktı. Belki kafa vurmak yerine farklı bir şey deneyebilirdi. Topun kontrolünü sürdüremediler.
Ve rakibinden sıyrılıyor. Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir. Tehlikeli olabilecek bu kontratak kesiliyor. Koke. Atletico Madrid hücumda etkili olmaya çalışıyor. Baskı sonuç verdi. Şimdi hücum şansı olabilir. Ve harika engelledi. Atletico Madrid skoru eşitlemek için köşe vuruşu şansı yakaladı. Derinlemesine bir köşe vuruşu. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve top farklı şekilde dışarı gidiyor. Sert ama isabetsiz bir şut.
Daha farklı opsiyonları vardı. Israrla vurmak istedi ama sonuç ortada. Atletico Madrid rakip yarı sahaya yerleşerek etkili bir futbol oynuyor. Fakat isabetsiz şutlar nedeniyle bir türlü bunun meyvesini alamıyor. Bakalım geri dönebilecekler mi?
Tehlikeli bölgede pası kesti ve bir atak şansı olabilir. Ve topa engel oluyor. Ceza sahasının içine gönderdi. Tehlikeli bir korner geldi ama kaleci başarılı. Torreira. Galatasaray'dan top kaybı. Atletico Madrid hücuma çıkıyor. Icardi. Şimdi bir karşı hücum fırsatları var. Ve bu karşı hücum fırsatı kayboluyor. Sörloth. İleride pas arası yaptı ve topu kaptı. Beraberliği bulmak için uygun fırsatı yakaladı ama az farkla kaçırdı.
Atletico Madrid'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 9 numara Alexander Sörloth.
Çok az bir farkla kaçırdı. Yoksa vuruşu iyiydi.
Atletico Madrid oyuncu değişikliği yapıyor.
Oyuna dahil olan 7 numara Antoine Griezmann.
İsmail Jakobs. Galatasaray topu kaptırdı. Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. Hücum bölgesinde basarak topu kazandılar.
Büyük tehlike yaratabilirler.
Top dışarıda taç. Atletico Madrid kullanacak. Koke. Marcos Llorente. Alex Baena. Pablo Barrios. Rakibe yerinde bir müdahale geliyor. Gabriel Sara. Giuliano. Pasta buluşan Giuliano. Etkili bir pas olabilir. Griezmann ağları bulabilir. Kaleci için rahat bir top oldu. Singo. Barış Alper Yılmaz. Bu pasla tehlike yaratabilir. İyi müdahaleyle tehlikeyi savuşturuyor.
Harika bir savunma hamlesi.
Pablo Barrios. Tehlike yaratabilecek bir pas. Topu kontrol eden Pablo Barrios. Pablo Barrios. Rakip yarı sahada paslaşarak boşluk arıyorlar. Kaleci iyi pozisyon aldı ve topun kontrolünü sağladı. Icardi. Pas verebileceği takım arkadaşları var.
Galatasaray tribünleri son düdüğü beklemeden galibiyet tezahüratlarına başladı bile. Bugün takımları gerçekten çok iyi oynadı.
Kesin galibiyet için büyük fırsat. Kaleciden oldukça kritik bir kurtarış geliyor.
Bu kurtarışla takımının son dakikalara umutlu girmesini sağlıyor.
Ceza sahasındaki arkadaşlarına doğru. Giuliano.
Mücadelenin son 5 dakikasına girerken takımlardan biri sadece bir farkla önde. Gabriel Sara bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Torreira ve farkı ikiye çıkaran gol geliyor. Maçın son bölümünü daha rahat oynayacaklar.
Evet, golün tekrarına bakıyoruz. Savunmada çok büyük bir açık buldular ve kaleciyi tek yakaladılar. Geriye sadece topu ağlara göndermek kaldı.
Galatasaray'ın golü 34 numara Lucas Torreira.
Şimdi skor 2-0. Julian Alvarez. Julian Alvarez. Şutunu çekti ama top kalenin yanından dışarı gitti. Hedefi büyük farkla ıskaladı. Bugün hocasının talimatlarını harfiyen uyguladı ve şimdi yerini arkadaşına bırakacak. Duraklama süresi en az 3 dakika olacak. Galatasaray'dan top kaybı. Marcos Llorente ceza sahasına doğru ortalıyor. Ve bu fırsat kaçıyor. Berkan Kutlu. Osimhen şimdi tehlikeyi büyütebilir. Ve maçın son düdüğü geliyor. UEFA Şampiyonlar Ligi serüvenlerine galibiyetle başlıyorlar.
İlk maçlarında çok iyi bir oyun planıyla sahadaydılar ve galibiyetle başlayarak istedikleri sonucu elde ettiler.
Bugünkü performansıyla takımına önemli bir katkı sağladı.
Bu maçta elinden geleni yaptı ve gayet iyi bir performans ortaya koydu. Takımın geneli de ona ayak uydurunca galibiyete ulaştılar.